Bismillahirrahmanirrahim. Leyse ki misli şeyin ve huve semiyül basir. Bu ayetin başı tenzih, sonu teşbihtir. Allah'ı birlemek ancak ilim ile, tenzih ve teşbihi anlamak ve yaşamakla anlaşılmış olur. Bu ise ilmi Allah'a yakın olan kamil bir mürşit tarafından öğretilerek fiiller şirkinden kurtulunur. Sonra diğer mertebelere geçilir. Bunların esası kavranılarak üstün bilgi ve zevk hasıl olur. Allah'a doğru yürümemizi sağlar. Otomatik olarak elimize, dilimize, belimize sahibi mutlak olan Allah ile sahip olunmuş olur. Bu ise Peygamberimizin ve Ehli Beytinin onlarda tecellisi olan Allah'ın rububiyeti hassının marifetidir. Peygamberimiz, her kim Kabe'yi taş ve toprak olarak gördüyse o hac yapmamıştır buyurmuştur. Bu cümleden yola çıkarak bir türbeye ve türbedekine inanıp da gidenler orayı taş ve toprak şekli olarak görüyorsa hissi hayalleriyle bu ibadet en büyük şirke girer. Türbe ve türbenin hakikatini anlamak gerek. Pir Seyyid Mustafa ALTUN.